Scudetto yarışının yeni bölümünden hoş geldiniz. Bugün konuğum Mücahit'le beraber size 2023'ün son yayından sesleniyoruz. Hoş geldin Mücahit.
Hoş bulduk Murat. Nasılsın?
Nasılsın, iyisin?
İyiyim ben.
İyidir. Evet, yani Mücahit, son zamanlarda öyle yoğun zamanlar geçiriyoruz ki hani belki Scudetto yarışı, belki İtalya ama bence bu haftaki asıl olay hani Türk takımları Galatasaray, Fenerbahçe'nin ülkemizin ortak değeri Mustafa Kemal Atatürk için yaptıkları darbeydi. Ben hani bu olayın çok da olumlu bulanlardanım. Yani futbolun tamamen böyle Araplarla oynanmasına da karşıyım. Yani kupalar bence kendi yerlerinde oynanmalı ki İtalya Süper Kupası da yine Arabistan'da oynanacak ama şahsen gönlümde kalsa yani İtalya'da oynanması daha doğru. Sen ne diyorsun bu konuda?
Yani benim tek korkum o maçın oynanmasıydı. Takımların sahaya çıkmasıydı. Ama dik duruş gösterdiler. Karakter ortaya koydu iki takım da. Bu yüzden Fenerbahçe ve Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Bence kesinlikle bu maç artık oynanmamalı. İki takım da galip sayılıp kupanın yarısı yarısı şekilde ortaklaşa verilmeli ki böyle uzun yıllar geçtikten sonra, 30-40 yıl geçtikten sonra Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle bir olay olmuştu. Araplar bize bunu dayatmıştı ama bizim iki takımımız da cesur bir örnek göstererek, cesur bir karakter ortaya koyarak geri adım atmadılar ve kupa uğruna sahaya çıkmaktan vazgeçtiler deyip iki takımı da şampiyon gösterip göğsümüzü kabartacak şekilde 100. yılımızı anabileceğimiz bir anı olarak kalması gerektiğini düşünüyorum. Sen dediğine gelecek olursak, evet İtalya'da da son yıllarda Arabistan'da düzenleniyor. Ondan önce Çin'de düzenlenmişti birkaç kez. Bu tarz maçların yurt dışında oynanması tabii ki birinci öncelik kesinlikle para. İkinci ise reklam amaçlı. Çünkü Çin'de bu maç oynandığında Juventus ve Milan atıyorum Napoli ile oynadığı maç vardı hatırladım. Bu tarz takımlar Çin'e gidip maç yaptığında oradaki taraftarların da ilgisini çekiyor ve bir sempati kazandıktan sonra dünyada da bir pazarlama aracı gibi sunuyorlar. Formalarını olsun, işte giyeceklerini falan filan olsun. Bir hem pazarlama aracı hem de maddi gelir olarak bunu yapıyorlardı. Bir ara Çin bunu yaptı. Şimdi Suudi Arabistan yapıyor. Zaten Çin ligi battı. Arabistan'da çok tutunabileceğini düşünmüyorum. Onun da kaderi Rusya, Çin gibi olacak gibi görünüyor.
Ama Türkiye'nin orada yapılmasını anlıyorum ama bunu 100. yılda yapılması kesinlikle yanlış. Hani 101. yılda yap, 102. yılda yap ki zaten bütün takımlar yapıyor. Yani Türkiye yapıyor diye kızamayız. İspanya yapıyor, 4 takımla gidiyor İspanya. İtalya bu sene 4 takımla gidecek.
İtalya.
Ki geçen senelerde Juventus Milan maçı vardı. Inter Milan maçı vardı. Hep Arabistan'da oynandı. Hani Arabistan'da oynanmasına karşı değilim. Sonuçta ciddi bir para geliyor, reklam geliyor. Hani mantıklı bir sebebi var en azından, bu şekilde söyleyeyim. Ama kalkıp da en önemli senende böyle bir şey yapman hoş değildi. Böyle bir şeyin başımıza gelmesi daha büyük felaketti ama takımlar sahaya çıkmayarak kahramanlık gösterdi benim gözümde ve her iki takımı da tebrik ediyorum. Yöneticilerini de, taraftarlarını da, basınını da, kendi basınları da desteklemişti, şey yapmıştı.
Evet.
Bu şekilde Murat.
Evet. Olay İtalya'da bunun büyük bir yankısı oldu. Aslında tüm dünyada yankısı oldu. Yani senin dediklerine tamamen katılıyorum. Yani maçın oynanmaktansa iki takımın da şampiyon sayılması, gerekirse kupayı ikiye bölüp paylaştırılması bence çok büyük bir reklam olacaktır. Bundan belki 50 sene sonra bakıldığı zaman bu iki takım 100. yılda birlik olmuş, beraberlik olmuş.
Yani
Keşke o zamanlar olsaymış derler yani.
kupanın galibi Cumhuriyet diyeceğiz, Atatürk diyeceğiz yani. Bu yönden olacağız.
Tabii.
Ama öbür türlü ertelendi, oynandı. Maç ertelendi. İşte Fenerbahçe Galatasaray tekrar oynadı, kazandı. Sıradan bir futbol olayına dönüşebilir ama bu kez bu şekilde olması çok daha büyük anlamlı. Özellikle hem 100. yıl olması, hem Cumhuriyet olması, hem Atatürk olması, hem de Araplar nezdindeki dünyaya vermiş olduğumuz mesaj çok daha kalıcı olur diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi kesinlikle katılıyorum sana. Biz konumuza bir dönelim. Şimdi bu arada Cuma günü olurken Serie A'da 4 maç vardı ve bu maçlardan bir tanesi Fiorentina Torino. Bu maçı izleyemedik. Daha doğrusu sen üzerine düşeni izledin de ben izleyemedim. Fiorentina üzerine düşeni yaptı. Bu sene çok fazla gol kaçırsa da bu maçta 1-0'ı buldu. Yani ne diyorsun skor hakkında?
Yani Torino zaten bu sene çok çok kötüydü. Bekleneni veremiyordu. Geçen hafta da burada konuştuğumuzda Fiorentina'nın 1-0, 2-0'da olsa maçı alacağını konuşmuştuk ki öyle oldu. Hani Napoli Monza maçıyla çakıştığı için izleyemedim ama skorda yanıltıcı olmadı.
Evet, o zaman senin izlediğin maça geçelim. Napoli Monza. Napoli takılmaya devam ediyor ama Mazzarri ilaç olamadı sanki. Evet.
Yani Ben bunu geçen sene, geçen yayınlarda da söylemiştim. Hani Napoli'nin eksikliği geçen seneden geliyor diye, takımı geliştiremedi diye teknik direktörün çözüm olamayacağını belirtmiştim. Başkan De Laurentiis de şey yaptı, açıklama yaptı. Bu sonuçlar kesinlikle teknik direktörün suçu değil, oyuncuların suçu değil, tamamen benim suçum dedi. Suçumu kabul ediyorum. Devre arasında 3-4 transferle takımı tekrardan ayağa kaldıracak transferle yapacağım falan filan gibisinden açıklamalar yaptı. Bu maçta da önceki maçta Politano ve Osimhen sakatlanmıştı. Monza her ne kadar ligin formsuz takımlarından olsa da hücumda kolun kanadını olmayınca gol bulman da zor oluyor. Kvaratskhelia birkaç kez çok ciddi pozisyona girdi, denedi ama o da geçen seneki performansından çok çok uzakta. Yani Leao ile karşılaştırılan bir oyuncu şu an bayağı bir orta sınıf oyuncu profilinde oynuyor. Tabii bunda teknik direktörün mutlaka etkisi vardır veya takım arkadaşlarının formsuzluğunun etkisi vardır ama profesyonel oyuncular, yıldız oyuncular, parmakla gösterilen oyuncular hangi takımda olursa olsun kendi göstermesi gerekiyor. Milan çok iyi orta sahası varken de Leao kendi gösteriyordu. Milan çalkalandığında da hala takımdan Milan'da parmakla gösterilen oyuncu Leao. Hani Leao genç olduğu için Kvaratskhelia ile aynı sınıfta olduğu için örneği veriyorum. Kvaratskhelia'nın da bu şekilde bir performans göstermesi gerekiyor. Onun dışında Monza'nın da çok kaçırdığı gol pozisyonları vardı. Maç çok ortada geçti. Çok sıkıcı bir maçtı. Aslında Osimhen ve Politano'nun olmadığını düşününce beklendiği gibi bir maç oldu diyebiliriz.
Evet. Transferden bahsetmişken Napoli'de sezon sonu sözleşmesi bitecek Zielinski'nin Inter'le anlaştığı konuşuluyor. Yani Inter
Ya o haberi ben de gördüm de Inter bastırıyor, Juventus bastırıyor dendi. Sonra Zielinski başkan hatta açıklama yaptı. Zielinski denizi seviyor, sahili seviyor. Napoli bunlar verdiği için burada kalacak gibisinden bir şeyler söyledi.
bence boş. Yani futbolcu milleti o kazandığı parayla
Kesinlikle yani bu zamana kadar sözleşme imzalanmadıysa bir problem vardır mutlaka.
abi canım. O zaman geçelim.
Elif Elmas gitti.
Yani
Onu konuşabiliriz transfer olarak. 25 milyon euroya Leipzig'e transfer oldu.
evet, o da var. Yani bu sezonun mükemmel takımı dediğimiz Inter bir zorlu rakibe Genoa'ya takıldı. Genoa Juventus'tan sonra Inter'de kelime takmaya devam etti. Evet, ne diyorsun bu maç hakkında? Eski Juventus'lu Dragusin'in golüyle.
Yani geçen hafta konuşmuştuk burada. Genoa'dan bir aksiyon bekliyorum juventus maçında. Çünkü çok taze bir maç. Geçen hafta oynanmıştı ve Juventus'tan puan almışlardı. <clears throat> Juventus'un çocukları görevini yerine getirir diye <laughs> yorum yapmıştım geçen hafta. Öyle de oldu.
Aynen.
Dragusin beraberlik golünü attı. Bu arada muhtemelen son maçı oldu. Tottenham'a transfer oluyordu. 30 milyon euroya transfer olacak gibi görünüyor. Inter maça etkili başladı. Golü bulan taraf da onlardı. Lautaro Martinez'in eksikliğini çok çektiler. Hani şampiyonluğu belirleyen maçlar bu anlar oluyor Murat. Juventus'ta sakatlıklar olunca puan kaybı oluyor. Inter'de sakatlıklar olunca puan kaybı oluyor. Milan'ın hali tamamen sakatlıklara bağlı. Ama Inter Milan ve Juventus'a göre çok daha diri takım olduğu için, fiziki gücü olduğu için çok az sakatlanıyor.
Aktif.
Sakatlanınca da böyle skorlar ortaya çıkıyor. Bu da Inzaghi'nin bence bir planının olmadığından kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü İsmail Kartal örneğini verebiliriz. Tüm takım sahada olduğunda Inter ligde durdurulmaz bir takım oluyor. Ama bir iki oyuncu, kilit oyuncu sakatlandığında çözümünü bulamıyor. Geçen sene bunun cezasını çok çekmişti. 6-7 maç üst üste kazanamamıştı. Milan şampiyon olduğu sene de 9-10 puandan şampiyonluğu verilmişti. Yani bu sene de öyle bir sakatlık problemi olursa Inzaghi'nin hemen çözüm bulması lazım, yoksa tekrardan aynı senaryoyu yaşayıp şampiyonluğu Juventus'a kaptırabilir.
Evet.
Bunun dışında Genoa Juventus oynadığı oyunun aynısını oynadı aslında. Sakin kaldı, diri kaldı. Fiziki olarak çok iyi bir takım. Juventus Genoa maçında şunu söylemiştim. Juventus ilk defa fiziki olarak bir takıma ezildi bu sene ligde demiştim. Yani Inter'e, Napoli'ye, Milan'a bile kafa kafaya
Evet.
direnç gösterirken Genoa'ya karşı hiçbir şey yapamamıştı. Sassuolo faciasını saymıyorum zaten. Bu maçta da Inter de diş geçiremedi Genoa'nın fiziki gücüne. Dragusin, De Winter çok iyi defans ikilisi. Orta sahada da çok iyi. Sen zaten Genoa'nın hücum yönünü eleştirmiştin. Hocayı eleştirmiştin. Büyük maçlarda da çok büyük, çok fazla hücum yapmasına gerek yok. Bir puan onlar için altın değerinde zaten. Genoa Inter maçı için de bunu söyleyebiliriz.
Yani bu sene şampiyonluğu belirlemek önemli bir takım. Daha bu Genoa ile ikinci başta oynayacak. Yani şampiyonluk için. O yüzden kritik maçlar Genoa maçları. Peki juventus demişken Juventus'un kiralık gönderdiği oyuncuların olduğu Frosinone Lazio deplasmanından 3-7. Ne diyorsun?
Yani hep aynı yorumlar yapıyorum Frosinone için. Çünkü diyorum büyük takımla oynadığında daha dengeli oynaman gerekiyor. Çünkü daha had bilerek oynaman gerekiyor. Sen açık oynarsan küçük takımlara karşı pozisyon verdiğinde bile değerlendiremeyebilirler ama Lazio bile formsuz bir takım olmasına rağmen pozisyon verirsen onlar da cezasını keser. Bu maçta çakışmıştı. Inter Genoa maçıyla çakışmıştı. İzlememiştim. Ama skor da yanıltıcı olmadı. Yani Frosinone'nin büyük takımlarla oynadığı maçlarda analiz edip daha sağlam bir kadroyla çıkması gerekiyor bence.
Yani Lazio o kadar kötü diyoruz ama şu anda Avrupa Ligi'nin 2 puan gerisinde, Şampiyonlar Ligi'nin 4 puan gerisinde. O yüzden değişik bir...
Çünkü Atalanta da çok puan kaybediyor, Roma da çok puan kaybediyor, Bologna da çok puan kaybediyor. Hani orta sıra takımlar bu sene Serie A'da hepsi birbirine çok yakın takımlar.
Aynen öyle.
Napoli'yi de bu sıraya koyabiliriz. Hatta Napoli de formsuz. Şaşırtmıyor açıkçası.
Yani
Geçen sene olsa Lazio ilk 6'ya bile giremeyeceği kesinleşmiş olurdu bu form grafiğiyle.
ben şu an bakıyorum puan durumuna, şimdi Inter, Juventus, Milan'ın ilk 3 olacak kesin gibi bence. Ama geri kalan 4 ile hani 9. sıra Fiorentina Lazio arası Şampiyonlar Ligi yarışı olacak, Avrupa Ligi yarışı olacak, Konferans Ligi yarışı olacak. Bayağı çekişmeli, ligin sonuna kadar orada bir yarışma olacak bence.
Hı hı.
O zaman Atalanta'ya geçelim. Bir diğer formsuz, bir kazanıp bir kaybeden Atalanta. Lecce karşısında 1-0'ı buldu. Evet.
Atalanta geçen senelere göre çok çok geçen senelerden çok çok uzak bir futbol sergiliyor. Tamamen Allegri oyun oynamaya çalışıyor onlar da. Biz 1-0 yani golü atıp kapanalım şeklinde düşünceleri var. Bunu birçok maçta gösterdiler. Dünkü maçta da gösterdiler Lecce'ye karşı. Ama bunu da çok yapabildiklerini düşünmüyorum. Çünkü hücum anlamında çok sıkıntılı bir takım oldu. Mutlaka takviyeler gerekiyor. Gerek orta sahaya gerek ileriye. Atalanta şu an ismiyle kazanıyor diyebiliriz. Büyük maçlarda zaten kazanamıyor. Küçük maçlarda son 3-4 senede gösterdiği performans sebebiyle ismiyle kazanıyor diyebiliriz. Bu da ismiyle kazandığı maçlardan biriydi. Lecce 80'den sonra çok ciddi pozisyonlara girdi. Yani maçı 2-1'e 3-1'e de getirebilirdi. Ama Atalanta kalecisi karşısında devleşti. Bu şekilde zorla da olsa bir 3 puanı almasını bildi. Lecce zaten dirençli bir takım. Bahsetmiştik geçen haftada Inter'e karşı oynarken. Bu maçta da Atalanta'ya bir sıkıntı çıkarsa da Atalanta 3 puan almasını bildi.
Yani dediğin doğru. Şimdi puan durumuna bakıyorum. Atalanta 18 maçta 20 gol yemiş. Yani bu savunmaya da bir çare bulunması lazım.
Atalanta'nın geçen senelerdeki böyle hücumcu bir oyunu da yok. Ben hala o Papu Gomez'li, Ilic'li Atalanta'yı şahsen çok özlüyorum.
Duvan Zapata.
Tabii bir de o vardı. Yani tamam Højlund geldi. Şimdi El Bilal Toure falan dediler ama daha oynamadı bile. Scamacca bir sakatlanıyor bir oynuyor. Bakacağız artık.
Yine Ademola Lookman'ın şeyine bakıyor. Ayağına bakıyor.
Evet. Evet. Üçüncü olan AC Milan'ın 1-0'lık Sassuolo galibiyeti. Aslında Milan kötü bir maç oynadı. Yani zayıf bir rakibe karşı pozisyon bulmada zorlandığı bir maçta savunmanın yaptığı hatadan Pulisic golü çıkardı. Evet, ne diyorsun Mücahit?
Yani Milan için aslında çözüm reçete niyetine bir maç gibi oldu. Çünkü Milan önceki maçlarda baskılı başlıyor, tempolu başlıyor. Her ne kadar pozisyona girmekte sıkıntı yaşasa da maç izlerken Milan bir şekilde golü atacak diyorsun. Ve o gol geldikten sonra inanılmaz hatalar, taktiksel hatalar, hatalı değişikliklerle maçı veriyordu. Bu kez Milan golü geç buldu. İkinci yarının başlarında buldu. Normalde ilk yarıda bulurdu.
Aslında vermeye niyetlendi de. Hani 1-0'da bayağı yattı ama Sassuolo gelemedi.
Evet. 1-0'dan sonra oyuncu değişiklikleri yine çok büyük hatalıydı. Milan'ı yasladı dediğin gibi. Ama Berardi'nin sakatlanmasıyla Sassuolo'nun kolu kanadı kırıldı. Llorente'nin inanılmaz harcadığı birkaç pozisyon dışında Sassuolo dediğin gibi gelemedi ve Milan için çok çok kolay bir galibiyet oldu. Sassuolo da Juventus ve Inter'den aldığı puanlardan sonra Milan'ın belalısı zaten. Milan'ın sürekli problem çıkaran bir takım. Bu maçta da problem çıkar mı diye düşünürken Milan dediğin gibi hatalı bir golle hatalı bulduğu bir golle rahat bir galibiyet aldı Sassuolo'ya karşı.
Şimdi buradan ben Atalanta'ya sesleneceğim. Hani diyor hani futbol pelerini Milan yanında diye. Arkadaşım futbol pelerini Milan yanında değil, Pioli yanında.
Evet.
Eğer futbol pelerini Milan yanında olsa Pioli şu anda <laughs> kovulmuştu.
<chuckles>
Abi ne zaman Pioli kovulacak Milan bir şekilde maç kazanıyor.
Evet.
Geçen sene bize 5 atan Sassuolo bu sene <laughs> rezalet oynuyor. Bu bence biraz
Ya Sassuolo'da zaten teknik direktörün değişeceği de konuşulmaya başlandı. Milan maçından sonra bu şiddetli bir şekilde konuşulmaya başlandı. Çünkü geçen seneki performansından çok uzakta, küme düşmeye yakın sıralamada
evet, yani şu an 16.
acil önlemler alması gerekiyor. Yoksa Sassuolo'nun işi çok da iyi görünmüyor.
Yani küme düşmez yine ama Sassuolo kendi kimliğinden çok uzakta.
Yani Sassuolo 16 sırada, küme düşmeler arasında 2 puan var. Yani bu hafta mesela Empoli Milan'ı kazanırsa Sassuolo aynı puana geliyor.
Evet.
Evet. O zaman haftanın son maçı ve büyük maç. Derbi, sıkıcı bir derbi. Sıkıcı derbi dedik. Juventus Roma.
Aslında çok da sıkıcı olmadı ya. Beklediğimden daha hareketli bir
Şimdi Mourinho ile Allegri olunca insanlar
Evet, tabii kesinlikle. Hani Allegri'nin Mourinho'nun maç sonu bir sözü vardı. Onunla başlayayım. Bugünkü Juventus'a gol atmamız imkansızdı. Onların duvarını yıkamadık, yıkamazdık da diyor. Çünkü onlar şampiyonluğa oynayan bir takım dedi diye yorumda bulunmuştu. Juventus bu sene büyük maçlarda oynadığı bütün oyunların aynısını bu maçta da sergiledi. 11 kişiyle kapanmasına rağmen istediği zaman tempoyu ayarlayabilen bir takıma dönüştü Juventus. İstediği zaman saldırıyor. Saldırdığında çok etkili gidebiliyor. İstediği zaman da kapanıp kilitlendiğinde de rakip takım hiçbir şekilde çözemiyor. Kıramıyor bu zinciri. Birkaç tane Danilo'nun uzaklaştırırken yaptığı hatalar vardı. Dybala çok bir tane çok net kaçırdı. Onun dışında Roma'nın pozisyonu neredeyse yoktu. Zaten Juventus golü attıktan sonra Roma hiç sahada yoktu. Hakem çok kötüydü. Çünkü Vlahovic ve Kenan müthiş bir performans gösterdi. Özellikle Vlahovic bence sezonun en iyi maçını çıkardı. Gol atamasa da. Ama Roma'daki defansif zafiyeti hakem kapattı. Çok yani 3-4 kez sarı kart görmesi gereken oyuncular hakem neredeyse yani hiç sarı kart göstermedi. Paredes'e tek gösterdi. O da itirazdan gösterdi. Sertliğe çok müsaade etti. Kenan'ı konuşmak istiyorum. Kenan geçen hafta ilk 11'de çıktı, ilk defa golünü attı. Roma gibi büyük bir maçta da oynaması onun için hem moral olarak hem de kariyeri olarak büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. O da verilen şansı çok çok iyi kullandı. Rakibi çok iyi yıprattı. Zaten Allegri'nin kafasında şu vardı. Kenan'la rakibi yorayım, yıpratayım. Chiesa'yla kontra atak futbolu oynarım diye düşünüyordu. Chiesa'yı oyuna koymadan zaten Juventus 1-0 buldu. İstediğini aldı. Yani dediğin gibi çok beklenen ezbere bir maç oldu. Yani Napoli maçından, Milan maçından farksız bir maçtı Juventus için. 3 puanı alarak Inter'le aradaki puan farkını 2'ye indirdi. Juventus'un geleceğiyle ilgili birkaç cümle kullanayım. Sene başında belki de hiç kimse beklemiyordu Juventus'un Inter'e bu kadar yakın olacağını, şampiyonluk yarışının içinde olacağını. Ama Allegri şunu söylüyordu. Biz adım adım gideceğiz ve devre arasına kadar Alabileceğimiz bütün puanları toplayacağız. Sonrasında önümüze bakacağız diyordu. İlk olarak hedefimiz ilk 4 içinde olmak. İlk 4'e yakın olursak da ona göre yönetimle oturup konuşacağız. Şimdi ilk 4'ün hedefleyen takım şampiyonluğun 2 puan gerisinde Inter'e karşı. Yarın transfer sezonu da açılıyor. Juventus eğer sağlam 2-3 transfer yaparsa Pogba'nın, Fagioli'nin yerine ve zaten alamadığı birkaç mevki oyuncu alırsa şampiyonluk yarışında Inter'e zorlamaya devam edebileceğini düşünüyorum.
Vallahi sezon sonu var, heyecan dorukta olacak bence. O zaman gelecek haftanın maçlarını kısa kısa bir değerlendirelim. Evet, lider Inter Verona'yı ağırlıyor. Verona iflas etti haberleri vardı. Evet, ne diyorsun Mücahit?
Yani Inter çok rahat geçer. Verona'yı zaten konuşmuştuk sene başında. Adam Tudor'u gönderdi. Elindeki en para yapabilecek oyuncuları sattı. Yani müthiş bir başkan. <laughs> Bir sene oyuncuları parlattı.
Evet.
Onların ekmeğini yiyip kulübü batırdı.
O zaman Inter galibiyeti geçiyoruz.
Futbol nadir görülen bir başkan.
Evet, Sassuolo Fiorentina.
Beraberlik diyorum ben bu maça.
Fiorentina takılı diyorsun.
Hı.
Fiorentina şu an 4. sırada. Takılırsa bu arkadaki takımların bayağı işine gelecektir. Evet.
Yani muhtemelen
Milan önce kupada Cagliari, sonra da ligde Empoli oynayacak. Ben şahsen Milan'ın bayağı zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü kontra ataktan başka çok oynayamayan bir Milan nasıl açacak bu Empoli'yi?
yani Cagliari de Empoli de ligin en altını oluşturan 3 takımdan ikisi. Biri Salernitana, Milan Salernitana puan kaybetmişti geçen hafta. Ama Empoli'ye takılacağını düşünmüyorum. Yani zor da olsa bir şekilde Milan gol bulmayı bilen bir takım. Bu maçta da 1-0 da olsa maçı alır.
Golü buluruz da sonra yapmasak işte Fiorentina sıkıntı oluyor.
İşte Empoli, Cagliari gibi takımlara karşı golü bulduktan sonra kolay kolay da yemiyorsun. Büyük takımsa.
Torino Napoli.
Yani Osimhen ve Politano geri dönecek. Cezaları bitmiş olarak dönecek. Napoli bence alır ya. Torino bu sene hiç şans vermiyor hiçbir takıma karşı. Juric olmadı o takıma. Yani büyük umutlarımız vardı Juric'ten ama tutmadı gibi.
Juric orada ayrılması lazım ya.
Evet.
Yani İtalyan'ın bir büyük takım yapıp Juric'in Fiorentina yapması bana güzel gelir.
Yani
Sen Napoli diyorsun o zaman.
Napoli.
Udinese Lazio maçına devam edelim.
Udinese çok büyük sürpriz yaptı. Bu hafta Bologna'ya 3 tane attı. Normalde Bologna defansıyla, sıkı defansıyla ünlü bir takım bu sene. Ama ona rağmen 3-0 yendi. Samardzic'in Napoli'ye gideceği konuşuluyor. Juventus'ta adı geçiyor. O güne kadar gider mi gitmez mi belli olmaz ki zaten bu hafta forma da giyememişti.
Ama Udinese çok sağa sola belli olmayan takım ya. Lazio alır gibi görünüyor.
Tamam. Evet. Salernitana Milan'a yaptığı sürprizi Juventus'a yapabilir mi? Benim şahsen umudum yok.
Yani Juventus yine 1-0 alır keyifler. Noel dönüşü 3 puanla yoluna devam eder gibi görünüyor.
Kenan oynar mı bu maçta yine?
Yani muhtemelen oynar ama Roma maçında Chiesa'yı yedek bıraktıktan sonra Salernitana maçında da yedek bırakırsa biraz tepki çekebilir Chiesa. Hani itiraz edebilir. Ama buna rağmen aynı mantığı devam ettirebilir. Kenan'la yıpratayım, Chiesa'yla kontrole çıkayım şeklinde. Ama Allegri maçın son gününe kadar kadrosunu kafasında kurmuyor. 3-4 oyuncu dışında hiç kimsenin yeri belli değil Juventus'ta. Bu sene hep böyle oldu. Bundan sonra da öyle olur gibi görünüyor.
Yani şahsen Chiesa, Kenan, Vlahovic üçlüsünü beraber izlemek istiyorum.
Ama böyle bir maçta izlemek isteriz. Çünkü Roma maçında Kenan'ın Vlahovic'in performansını da artırdığını gördük. Salernitana biraz daha zayıf takım olduğu için hani belki performanslarını daha çok gösterebilecekleri bir maç olduğu için bir kez daha yan yana oynayabileceklerini düşünüyorum.
Evet. O zaman haftanın son maçı Roma Atalanta.
Yani Roma Napoli'yi yendi. Onun dışında Fiorentina puan kaybetti. Juventus'a kaybetti. Çok arka arkaya çok büyük maçlar oynadı. Atalanta'yı bu sene dediğim gibi beğenmiyorum çok fazla. Roma 1-0 veya 0-0 rakipler maçı diye düşünüyorum.
Şimdi Atalanta 29 puanda, Roma 28 puanda, 6 ve 1. sıraya paylaşıyor. Hani bu maç bayağı Avrupa Ligi için çok önemli bir maç olacak.
Yani belki de iki teknik adam da farkın açılmaması için, kaybetmemek için önce kaybetmemeyi düşünebilir Fenerbahçe Galatasaray maçında olduğu gibi.
Ben de o yüzden beraberliğe daha yakın görüyorum.
Maçında da boğulmuştu. Teknik direktörler bazen kazanmaktansa kaybetmemeyi düşünüyor.
Evet.
Bu maçta öyle bir maç olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu sene Avrupa'da İtalyan takımları başarılı gittiği için yani en çok puan toplayan iki ülkenin 5. takımları Şampiyonlar Ligi ve şu anda İtalya 1. sırada gidiyor. Yani bu durumda 5. takımın Şampiyonlar Ligi'ne gitme durumu var ve hani kaybeden takım bu maçta bayağı geri düşecek aslında. En az 4 puanlık. O yüzden bence beraber iki takım da işine gelecek bir skordur.
Gelecek.
Ben beraberliği daha muhtemel buluyorum.
Hı hı. Zaten hücumlarına baktığında Atalanta'nın özellikle beraberlik onlar için hem Roma deplasmanı hem de hücum hattının bu kadar zayıf olması onları şey yapacaktır, defansif oynamaya itecektir. Roma zaten defansif oynuyor.
Evet Mücahit, bugün geldiğin için teşekkür ederim. Seninle yayın yapmak güzel oldu.
Rica ederim.
Bir bölümün daha sonuna geldik.
Şimdiden
Var mı son bir diyeceklerin?
tüm seyircilerimizin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılda umarım şans, bolluk, bereket, sağlık hepsi onların yanında olur. Sana da mutlu yıllar diliyorum.
Sağ ol. Sana da mutlu yıllar kardeşim. Valla zor bir yıl geçirdik. İnşallah 2024 böyle olmaz.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi,